Recep Hocam sen bir değerlendirme yap, biz geliyoruz.
Tamamdır. Arkadaşlar yayında bir aksilik oldu. Ee, görüntü gitti. Yeniden bağlandık ama
Geldik mi hocam?
şu anda geldik hocam. Ee, bakalım. Şimdi katılımlar olmaya başlar. Yeniden. Yeniden link de atabiliriz olmadı.
Hı. Tekrar geldi herhalde hocam.
Evet, şu anda paylaşımdayız. Yani abone olanlar direkt zaten gördü de. Ee, abone olmayanlar.
Direkt geldi ama şu anda üç kişi gözüküyor.
Evet, şu anda olmaya başladı hocam o yavaş yavaş. Bir daha link atalım gerekirse. On üç kullanıcıya geri çıktık. Artmaya başlar birazdan.
Kitapçık yayınlandı bu arada Hüseyin Karataş.
Yayın, kitapçık yayınlandı.
Aday işlemlerine ya da A I S'ten girip bakabiliyorsun.
Yüzde onu değil değil mi hocam? Yüzde yirmisi değil, tamamı.
Şu an yeniden linkimize tamamını öğrenci sisteme girip öğrenebiliyor hocam.
Ha, basın yayın.
yüzde onu paylaşıldı ama. yüzde onu da paylaşıldı da o girmeyenler için.
Ha, o, o basın, o girmeyenler için, bizim için. Benim sorulara zor diyorlardı hocam ya.
Tekrardan gruplardan
Recep hocam.
Türkçe'ye zor diyorlardı ama Türkçe gerçekten son yıllarda
Benim sorulara benim sorulara zor diyorlardı da. Hani isyan ediyorlardı. Bu kadar zor çıkar mı ALES'te diye. Geliyormuş demek.
hayırlısı hocam, yapacak bir şey yok. Ee, diğer gruplarda paylaşım yapıldı geri e, arkadaşlar izlemeye başlar.
Hı.
Arkadaşlar sorunuz varsa sorularınıza cevap verebiliriz. Yoksa genel bir kapatma da yapabiliriz. Şu an her grupta paylaştık yeniden.
Şimdi sorulara bak. Şimdi sorulara bakıyorlardır hocam. İnmiş ya sorular, neler yaptı, neler oldu.
Öyle olmuş.
Heyecanlı.
Yorumda da bir arkadaş kaçmış zaten. Karataş.
Kaçmış zaten aynen. Şimdi sorulara bakıyorlardır onlar. Vallahi çözümlerini yapar mıyız hocam?
Büyük ihtimalle şey yaparız ya, sistem içinde yapabiliriz.
Hı, sistem içinde yapabiliriz evet.
Zaten soru olarak gruplarda sorulacak, gruplarda tek tek çözeceğiz. Yani öyle özel bir şey olmasa da ÖSYM yayınladıktan sonra çözeriz.
Olur, olabilir, yapabiliriz onu hocam.
Kaynak paylaşırız zaten.
Güzeldi ya. Yani zor bir sınavdı ama herkese başarılar diyelim. İnşallah gönlünüze göre puanınızı alırsınız arkadaşlar. Bir daha hazırlanmak zorunda kalmazsınız.
İnşallah.
Hedefinize gidersiniz böylelikle.
Ya iyi puan alacak olsalar da gene de şu yakın zamandaki sınava çalışsınlar hocalarım.
Nasip diyelim yani.
Değil mi? Yani e,
Tabii yani bir daha sonuçta
Tempoyu almışken çok yakın zaten bir, bir ay, bir, bir buçuk ay daha tempo yaptıktan sonra çok rahat puanı yükseltebilirler.
bunun sonucu bir de bir ay içinde açıklanacak.
çünkü
Yani bir ay boş beklemesinler. Bir ay boş bekleyip
süre az. Süre az değil mi hocam? Kaç ay kaldı?
evet yirmi bir Kasım'da işte sınav tarihi gözüküyor.
Üç ay kaldı değil mi oraya?
E, zaten Ekim'de açıklanacak bunun sonucu. E, Ekim'in ortalarında.
Bu bir ay bir şey kalıyor.
E, zaten oradan bir ay kalıyor. Yani şu anda başlarlarsa hani aynı tempoyla devam ederlerse moral bozmasınlar.
Hı hı.
E, çünkü vakit az ama e, gerçekten önemli bir şekilde e, diğer sınavdan daha yüksek puan alabilirler. E, kıyaslama yapabilirler ya da. E, bu puan gerekiyor çünkü.
Bilgiler bir de demle, demlenecek Recep Hocam. Çoğu kişi herkes konuyu bitirdi zaten. Demlenmiş bilgileri pekiştirecekler. Çok daha verimli geçer buradaki süreç.
Yani soru çözümü yapacaklar. Başka yapacak bir şey yok. Bol bol deneme çözüp soru çözecekler.
Netler daha fazla puan getirir mi? O da sonuçlara göre belli olacak Şeyma Hocam ama e, matematiği, yani Türkçeden başlayanlar matematiğe yetişemedi büyük ihtimalle. E, yetişemedikleri için zaten e, yine bir standart sapmayla fazla puan gelebilir. Yani e, düşük netlere de gelecektir mecburiyetten. Çünkü bu sınavı yüzde yüz yapmak hani mümkün olmuyor artık. Hani vakit yetmiyor. Gerçekten hız istiyor. E, Türkçeyi okuduğunu anlamak istiyor. Matematikte her şeyi bilmek ve Türkçeyi de anlamak istiyor yeniden yanında da. E, bakalım yani netlerde açıklandıkça daha net bir şey gö- de göreceğiz. Ama bir tık daha zordu herhalde yine matematikte hocam.
Valla bizim eski bir öğrencimiz tempoyu bırakmamıştı. Belki hatırlarsınız. Ömer diye bir öğrencimiz vardı. Az önce mesajlaştım. Matematik bir boş, Türkçe iki yanlış, iki boş
Çok iyi.
Güzel yapmış.
gelmiş. Yani o, o şeyi sınava çalışmayı bırakmayın kısmı tam böyle açıklar üstüne denk geldi. Şimdi mesajı geldi. Herhalde bir doksan yediler doksan sekizler göreceğiz Ömer'den.
Standart sapmayla belki tam puan da alabilir hocam.
İşte hani fullen yoksa büyük ihtimal öyle bir şey gelebilir.
Fullleyen yoksa standart sapmayla
Ömer bizim iki dönem önce iki dönem önceki öğrenci.
evet geçen şeydeki öğrencimiz.
Hı hı. Hatta şeyden şeydeki ya iptal olan sınavın en son uzatma sınavı vardı ya, o sınavda en son.
Hmm, Aralık'taki Şubat'ta yapılan sınav.
Aynen.
Pekala hocalarım. Var mı bir isteğiniz, bir arzunuz? Biz de bir sorulara bakalım iyice. Şimdi yayınlanmış. Biz de girdik. Onları bir iyice detaylandıralım.
Şöyle bir şey yapalım hocam. Ee, biz bir ekran paylaşımı yapalım arkadaşlara. Aleskursum nokta com'u tanıtalım. Ee, yeni dönem kayıtlarımız var. Deneme grubu olarak devam edeceğiz. Ama eski dönem kayıtlarımız da kayıttan olarak satılıyor. Ee, matematik soru çözüm grupları aynı şekilde Sinan Hoca'yla. Ee, Türkçe soru çözüm grubu Ersin Hocamızla, sayısal mantık grubu, sözel mantık grubu, e, konu anlatımı gruplarımız da tekrardan onlar da kayıttan satışta uygun bir şekilde. Ee, yeni dönemimize deneme gruplarımız olacak yeni sorularla. E, sayısal ve sözel deneme grupları açıldı. E, uygun kampanyalar, çeşitli indirimler yapılıyor. Hani takip etmenizi tavsiye ederiz sitemizi. Ee, Ersin hocamızı, e, Sinan hocamızı, ALES Hoca, yani benle beraber ALES kursunu tanıtmış olalım size. Ee, daha kolaydı diyenler var, geometri daha basit diyenler var. Ee, arkadaşlar geometri her sınavda basit oluyor Ersin şey Sinan hocam.
Geometri ciddi basitti ama zaten.
Ee,
Ya bu bayağı basitti bence artık.
hocam klasik bir açı soruyor.
Çember yok içeride.
Ee, bir üçgen soruyor Pisagor'u genellikle. Öklit'e bile geçmiyor yani. Hani dik üçgende Pisagor'da bilindik üçgenleri soruyor. Alan sorusu. E, çember çıkmadı bunda belki dediğiniz gibi. İki tane de yeni mantık sorusu geliyor. Artık eskisi gibi analitik sorusu kalmadı. Katı cisim sorusu kalmadı. Bunların yerine e, işte şekil olarak üç boyutlu hani o şekli göstermeye çalışmış. E, kapı sorusunun ters olduğunu görsen yeter. Bazıları tokmağını görmüş. E, takmağını, tokmağına bakarak karar vermiş de kapının tokmağı ters diye. Halbuki zaten kapı ve pencere ters duruyor yani hani. E, direkt açık ve net gözüküyor aslında. Tek resimlerde farklı olanlar onlar. E, hani çemberde açı sorusu vardı bir tane, evet. Yani klasik sorular çıkıyor. Abartı bir şey çıkmıyor. Temel bilgileri bilen adam geometri rahatlıkla yapabiliyor. Ha, matematikte de temel bilgileri bilenler e, temel kavramlardan başlayıp rasyoneldi, üslüydü, köklüydü, faktöriyeldi ya da sayı basamaklarını bayağı abartmışlar bu sınavda. Basamak kavramı ile ilgili çok soru vardı. Teklik çiftlik de yine basamak kavramının içindeydi. E, kaç tanesi işte dört tanesi çift, iki tanesi tek diye vermişler. E, ama sayısal mantığa gelince yani sayısal mantık için iyi bir matematik öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani sayısal mantık sadece kendine has bir olarak e, soru çıkmıyor. Sayısal mantıkta özellikle artık matematik bilgini istiyor, Türkçe bilgini istiyor. Sonra da bunları birleştirip ne yapabilirsin? Onu görmeni istiyor senden sayısal mantıkta. Yani sayısal mantığı teklik çiftlikten de bulabilirsiniz. E, saçma sapan bir soru da diyebilirsiniz. Hani e, genel bir şey de gelebilir öyle. Hiç alakası olmayan matematikle. Ya da e, Tamamen bilgileri içeren formülsel, hani fonksiyonda olabilir, modda olabilir, işlemde olabilir. Hani çeşitli konuları içinde barındıran diğer matematik konularını e, mantık olarak geliyor. Yani problemler bile ikişerli ikişerli geliyor zaten. Hani problemlerden itibaren artık her şey mantığa dönüyor. Yani orada artık bol soru çözmek gerekiyor.
Son, Recep Hocam son beş senedir ÖSYM'nin tavrı zaten şu, matematikte veya diğer derslerin tamamında, T Y T'lerinde de bu oluyor, başka sınavlarda da bu oluyor. Ezberleyen, soru tipi ezberleyen öğrenciler tamamıyla e, sınavda çaresiz kalıyor. Soruyu, konuyu net anlayan, mantığını anlayan öğrencilerin ilerleyebileceği şekilde olacak. Tek çift sorusu bile içeride mesela bence tamamıyla yoruma yönelikti. Ezber yönelik değildi.
İşte bilgiyi bilip artık hani üstüne
Tamamıyla konuyu özümsemiş olmak lazım. Bütün hepsini. Ve tekrar işte Türkçesini de anlamak lazım. Yani sadece matematiği matematik olarak çözüp geçemiyorsunuz. Eski klasik denklem verdik, kökü bulduk. Durumu yok artık matematikte de. Bir olay çözümleme şeklinde gidiyor. Mutlaka bir düşünme, bir yorum katıyorsunuz her soruda.
puanlar hangi yakın gelir? Hocam yani son üç sınavdır Türkçe zor, matematik kolay. Yani aynı puanlar devam ediyor bence. Ee, fazla değişen bir şey yok. Ee, son üç sınavdaki gibi olacaktır. Abartı bir şey çünkü matematik kısmında var, güzel sorular var ama Türkçeden dolayı matematiği göremeyen de çok kişi var. Yani Türkçeden başlayıp matematiği göremeyen çok kişi var. Ondan dolayı sıkıntı olabilir. Ee, genel sitemizde tanıttık hocalarım. Ee, isterseniz bitirebiliriz. Ee, son birer cümle alalım isterseniz herkesten.
Ramazan hocama cevap verelim. İndirim olsa şu anda fiyatlar zaten bayağı indirimli bildiğim kadarıyla Ramazan hocam.
İndirimler gelir Ramazan ya. Onlar daha dursun. Bir dersler açılsın. Orada bir kampanya süreci başlar Ramazan. Şu an bunlar eski şeyin ücretleri.
Yok, güncel dönem bunlar.
Şu an yeniler var hocam.
Ha, günceller var mı?
Günceller var. on sekiz Ekim'de başlayacak. Ee, onları yine iletiriz arkadaşlar e, yönetime. Yönetim herhangi bir indirim kampanyası yapar mı? Ya da işte dediğiniz gibi Remzi Hoca'nın olduğu çarklar şeklinde bir çark yapılır mı bizde de?
Hmm,
Bakarız. Hani biz iletiriz en azından sizlere aracı olmak için. Gerisi orası yönetimin kararı. Hani şu andaki fiyatlar bu şekilde. Ee, dönem dönem eski öğrencilere indirimler yapılıyor. Hani yine takip etmekte fayda var. Genel başka soru yok hocam herhalde. Kapanış yapalım artık.
tamamdır.
Buyurun. Son sözlerinizi alalım.
Herkese iyi günler o zaman.
Şeye üzüldüm ben ya. Kuaför sorusu. Bizim yazdığımız soru erkek kuaförü burada kadın kuaförüne olmuş. Tutturamamışız yani hocam. Az kalmış. Kuaförü bulmuşuz ama Sözel mantıkta erkek kuaförü.
Geçen dönemde e, bir sorunun, e, bir paragrafın alt kısmını almıştınız herhalde. Üst kısmını mı sormuşlardı?
Evet. Aynı metnin ben orta paragrafını, orta, üçüncü paragrafını aldım. Onlar ikinci paragrafını sormuş. James Joyce sorusu.
Çember daralıyor.
Ee, aynen yakın tutturacağım ama tutturacağım. Birebir aynısını yakalayacağım inşallah bir dahakine.
Yani şu güzel hocam.
Yani hep ucundan kaçıyorum ya, böyle kenarından kaçıyorum. Biz
Yani Türkçe'de Ersin Hoca'ya güvenebiliriz diyebiliriz yani bunu. Ersin Hoca yanınızdaysa gerisin geriye sırtınız yere gelmez diyebiliriz.
inşallah.
Hani en azından.
Yani hocam yakalayacağım onu, çerçevelettireceğim yani. Diyeceğim evet bak birebir aynısı. Çünkü bizim trilyonda bir hocam. Çünkü birçok metin var, birçok olasılık var. Hani yakalamak gerçekten çok zor. Ama bir dahakine yılmayacağım, çalışacağım. Daha da çok başarılı olacağım hocam. Yakalayacağım onu.
Ama hocam altından, üstünden, yanından değil mi?
Recep Hocam bugünleri de görmek varmış. Türkçe hocaların popstar olup bizim böyle kenarda beklediğimiz günleri de görmek varmış.
Ya matematikçiler evet.
Hocam şu anda sistem bu. Yani Türkçeci e, gerekiyor şu anda herkese. Yani e, matematik belli bir düzeyde bilmek gerekiyor. Tabii ki de eksikleri tamamlamaları gerekiyor. Hani matematikte konu çalışmadıkları sürece yine bir şey yapamayacaklar. Ama e, Türkçeyi de yapabilmeleri için artık e, bir destek almaları gerekiyor. Bunda da Ersin Hoca şu anda bir numara. E, yani soruyu birebir tutturamasa da her soruya yakın bir şekilde bir çalışma yaptırmış. Yani Ersin Hoca ile çalışanlar zor dememesi lazım bence.
Zaten bizden şey yapıyorlardı, isyan ediyorlardı sorularımız zor zor diye. Ama işte gördüler.
Sınav da zor.
Bizim bizim denemelere hani m, birebir yakın arkadaşım. Yani bizim denemelerdeki sorularla paralel gidiyor.
Hayırlısı bakalım hocalarım bundan sonrası için. Ee,
Vay, Adaş da Sinan da satmış bize. Ersin Hoca'nın tarafına geçmiş.
Ersin Hoca'ya laf yok diye.
<laughs> Çünkü Sinan e, yetiştirememiş miydi Türkçeyi? Ha, Ramazan adı Fatma pardon.
Fatma'ymış.
Pardon Fatma kusura bakma Ramazan yazıyor da. Biz seni ha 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 ha.
Bilgisayardan girdiyse standart herhalde.
Başkasının bilgisayarıyla kimliğiyle girmişse olabilir o.
Arkadaşlar bir dahaki sınava hazırlanmayı tavsiye ediyoruz. Ee, yani bunu eğer konu çalışmalarınız tamsa denemelerle pekiştirin. ALES kursuma bekleriz. Ee, Ersin Hoca ile en azından Türkçe'ye nasıl yaklaşacağınızı, matematik, geometri, sayısal mantığa da Sinan Hoca ve ben de e, nasıl bakacağınızı görürsünüz. E, genel bir tekrar niteliğinde olur. E, bizden bu kadar herhalde. Var mı hocalarım?
Ben ben bir son bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Arkadaşlar o dergi okumayı dedik onu gerçekten önemseyin. Hem genel kültür açısından hem de okuma. Bir de bu okumayı e, düzeltelim. Vurgulu ve tonlamalı okuma. Mesela bizim metinleri anlamamamızın en büyük sebebi şu hızlı deyip böyle gözle okuyup da hiç orada noktalama işaretlerine dikkat etmediğimiz için. Hani kelime oyunları diyordun ya Recep Hocam.
İşte o kelime oyunlarını kaçırmamızın sebebi çok hızlı okumamız. Vurgulu ve tonlamalı okumamız. Okuma, okuyamamamız ya da hani o ilkokulda, ortaokulda edebiyat hocaları yapardı sınıfta. Ne yapardı? İşte şu ay, okuma parçası vardı. Herkese verirdi. Birkaç kişiyi seçerdi. Onlar sesli okurdu. Değil mi? Hatırlıyor muyuz onları? Halen yapılıyor mu bilmiyorum ama orada ne olurdu? Biz ne yapar? Oh inşallah beni seçmez, beni yapmaz, ben kurtarırım diye. Ya da okuyan biri metin uzunsa tamam ya ders bitti, o okuyana kadar ders işlemeyiz diye biz şey yapıyorduk böyle. Hani bana denk gelmediyse başkasına geldiyse seviniyordum, ders işlemeyeceğiz. Bana denk geldiyse de artık lanet olsun deyip kadere isyan ediyorduk. Ama o aslında o önemli bir uygulama ki, önemli bir uygulama o. Hani vurgulu ve tonlamayı okuma. Tabii edebiyat derslerinde bu ne kadar üzerinde duruldu bilmiyoruz. Ama paragrafı anlayamamanızın en büyük nedenlerinden biri o arkadaşım. Okuma hatası. Vurgulu ve tonlamalı okuyamama. Onu düzelttiğiniz zaman zaten metinlerin yüzde ellisini, yüzde altmışını hiçbir şey yapmasanız bile rahatlıkla anlıyorsunuz. Lütfen buna dikkat. Ee, vurgulu ve tonlamalı okumada sorun olduğuna inanıyorsanız da size bir tavsiyem. E, sesli kitap uygulamaları var. O kitabın aynısını al kardeşim. Sesli kitap uygulamasını aç. Sen de oradan hani bir sayfa, iki sayfa, öyle hepsini tamamını değil, üç sayfasını böyle arada sesli kitapla onu ne yap? E, takip et. O vurgulu ve tonlamayı, hani virgül geldiğinde ne yapıyoruz? Noktalı virgülle ne oluyor? Ünlem geldiğinde nasıl bir ses tonu vermemiz lazım? Nerede yükselteceğiz? Nerede alçaltacağız? Yani bunun en güzel yöntemi sesli kitaplar. Tabii kaliteli olanlar da öyle, her hepsi değil de e, kaliteli olanları takip edin. Hani düzeltmeye çalışın. Size tavsiyem bu. Bir de dergi okuyun arkadaşım. Bol bol dergi okuyun elinize geçen. E, metin kültürünüzü geliştirin. Metin tür kültürünüzü geliştirin. Sadece roman, hikaye değil, makalesini de oku, eleştirisini de oku, denemesini de oku, şiir oku. Mesela cümlede anlam, sözcükte anlam, şiir okuyan adamlar için gerçekten basit. O kelime oyunları diyorsunuz ya hocam. Şiir okuyan adam için o kelime oyunları gayet basit. Neyi kastettiğini zaten okuduğunda, ilk okuyuşunda anlıyor. O yüzden metin kültürünüzü geliştirmediğimiz sürece sadece paragraf çözer, çözüp ben bu sınava gireyim derse hüsran olabilir arkadaşım.
Yani biraz da hızdan kaybediyor hocam. Yani en son denemelerde bir tane soru da vardı. E, alışmışlar hep yarı çap sormaya. Çapı sordum.
Hı hı.
E, tabii yarı çapı da A şıkkına koydum yani hani atlayanlar atlasın hemen yarı çapı bulan işaretlesin diye. Yani gayet rahat çözebilen öğrencilerimiz hiç okumamış sorunun altını. Çap diye okumamış, yarı çap diye kodlamış kafada gitmiş işaretlemiş soru güm.
İşte o işte o hızlı okuma, oradaki virgüllerin bir amacı var arkadaşım. Yani o virgül oraya süs için konulmamış. Ha dur, orada bir durman lazım. Ha buradan başka bir şey geçecek. Vurgu değişecek, tonlama değişecek.
Lütfen bu okuma hatasını düzeltirsek zaten yarısını halletmiş olacaksınız. Geri kalan yarısı da ne? Orada hani teknik işe girecek. İşte akışı bozanda ne yapılıyor? Sıralamada ne yapılıyor? Değinilmemiş de ne yapmamız lazım? Ondan sonrası teknik. Ama okuması düzgün olmayan bir öğrenciye teknik versek de e, sonu hani çok da hayırlı olmuyor yani. Çok istediği sonucu verimi alamaz yani.
Hayırlısı hocam artık. Yani taktikleri verdik. Sinan hocam son sözlerinizi alalım.
Herkesin emek verdiği kadar puan alır inşallah.
İnşallah.
İnşallah yani e, o niyetli olalım. Moral bozmasınlar ama.
Hazırlanmayı düşünen, önümüzdeki dönem hazırlanmayı düşünen arkadaşları bekleriz.
Biz buradayız.
Bol bol şimdiden, şimdiden gelecek arkadaşlara bol bol yorulmalar. İyi eğlenceler.
Türkçeden söyleyeyim, zor sorular sizi bekliyor ona göre. <laughs> Yani kolay soru göremezsiniz burada.
Zaten sistem ona döndü hocam maalesef.
Döndü döndü.
E, o şekilde çalışmaları gerekiyor. Yani kolay kitaptan çözüp e, e, iyi yapıyorum demenin bir anlamı yok.
Olmuyor.
Çünkü sınavda zor geldiği zaman moral bozacak zaten.
Ya mesela bak ona da değindim. Piyasadaki yayınları, denemeleri çözüyor. kırk beşe beş, kırk yediye üç, işte kırk ikiye sekiz yapıyor. Gayet iyiyim diyor. Süre de yetişiyor. Ama gerçek sınava geldiğinde hani o hayal dünyasından çıkın arkadaşım. Metni okuduğun zaman zaten ne soracağını anladığın bir soruysa ı-ı, ALES.
Piyasadaki denemelerin çoğu matematikte de ne yazık ki iki bin onun önceki tarzdaki sorular.
Heh, iki bin on iki öncesi eski nesil sorular çoğu. Uzunlar, evet uzun sorular ama e, şeyler iyi değil, şıklar iyi değil maalesef.
Çeldirici yok. Uzun soru kısa soruyu da eskiden Türkçe'de.
Yok çel.
E, matematikte de uzun soru direkt işaretlenebilecek soruydu ama şimdi öyle değil.
Yani.
Tamamen yoruma kalıyor. Yani o kahve makinesi, e, çay mı? Çay makinesi sorusu vardı mesela bu dönem. E, işte en fazla kaç çay e, dağıtılabilir diye.
Çok iyi soruydu, çok zevkli soruydu o.
Yani açık, normal ya da koyu diye sınırlama koymamış. Orada bir ihtimal sormuş, en azını sormuş. Hani en az kaç tane çay dağıtılarak bitirilebilir demlikteki çay diye. E, yani bilgiden ziyade orada dikkat etmek gerekiyor.
E bu işte bugünkü şey de öyleydi hocam. Kuaför sorusunda fön. Orada sayı en fazla demiş ama oradaki dağıtmazsan üç, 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 dört de alabilir. Hani ona dikkat etmeyen iki, ikiye bir e, alabilir, iki, beş, üç de alabilir.
iki beş üç de
Hani e, ona dikkat etmediği zaman soru uğraştıracak seni. Çünkü bir tablo çiziyorsun, bir soru tamam. Ama ikinci diğer soruya geldiğinde diğer tabloya ihtiyacın var. O diğer olasılığı alman lazım. Orada kalıyorsun. Haydi bir daha en başa dön. O iki soruya da güvenemiyorsun. Bir daha en baştan al. Al gitti o zaman sana.
karışıyor zaten her şey.
Özgüven de gitti, sıza süre de gitti, ele, e, titremeye başladık. Aman boş ver deyip dört sorudan vazgeçiyoruz orada işte.
Ki diğer sözel mantık sorusu da o şekildeydi. Yani S ve M istasyonlarında inmesi gerekiyor. Her oturan, yani yemek vagonunda da işte normal oturanda da şunda da e, hepsinde S'de M'de inen var diyor.
Hı?
E demek oluyor ki iki, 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 altı kişi kesin inecek. Sadece biri üçlü olacak.
Yedi kişi, ha biri üçlü olacak.
İşte biri üçlü olması gerekiyor.
Biri üçlü zaten on
Onu uyanması gerekiyor. Uyanmazsa onu da çözemiyor.
ha, F G'yi zaten ikisini beraber vermiş. Diğerlerine tek tek dağıtman gerekiyor diyor. O yüzden de zaten onu onu gördüğü an zaten bitiyor olay.
Bitiyor.
Birisini aynı vagona koyuyorsun.
Onu görmedi mi bu sefer içinde kalıyor, çıkamıyor.
Ha, birisini aynı vagona koyuyorsun. Diğerini farklı vagona, zaten bir D kalıyor. Onu da zaten mecburen tek yere atmak zorunda kalıyorsun. Olay bu hocam. Pekala.
Herkese teşekkür ederiz hocalarım. Ee, dinleyenlere, izleyenlere de teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer ALES'ler için ya da herhangi bir e, ALES soru çözümü tarzında şeyler de yapıyoruz YouTube'da. YouTube'da abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Instagram adresinden her gün soru paylaşılıyor. Bir adet Türkçe, bir adet matematiğin geometri, sayısal mantığı ya da matematik kısmında.
Twitter ve Facebook'tan da yapılıyor.
Bir Türkçe, bir matematik. Ee, Facebook'tan da takip edebiliyorsunuz. Yani bunları anlık olarak kullanabileceğiniz her yerden takiplerinizi yapın arkadaşlar. Yani bayağı faydalı işler yapılıyor çünkü arka planda. Ee, onun haricinde herkese teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Ee, umarım güzel puanlar alırsınız.
Derslere gelemeyen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Genelde sınava yakın, bu dönem yapamadık ama genelde sınava yakın, sınava son bir hafta kala, iki hafta kala YouTube sayfasında genelde bir deneme, soru çözümü gibi şeyler yapıyoruz. En kötü sınavdan önce bir benzer soru gelebilir diye bir birkaç saatinizi ayırıp sayfayı ziyaret ederseniz faydası olur diye düşünüyoruz. Gelen arkadaşlarla da zaten önümüzdeki dönem görüşmek üzere şimdiden.
Pekala.
Herkese teşekkürler.
Hoşça kalın.